Galatasaray, bazı kulüplerin sözleşmesi devam eden oyuncularının temsilcileriyle yetkisiz transfer görüşmeleri yaptığını açıkladı. Sarı-Kırmızılılar FIFA kurallarına aykırı biçimde oyuncularının temsilcileriyle yetkisiz transfer görüşmesi yapıldığını belirterek ilgili kurumlara ihtarnameler iletildiğini duyurdu. Kulübün internet sitesindeki açıklamada ihtarnamenin hangi kulübe gönderildiği ya da söz konusu oyuncuların kim olduğu belirtilmedi. Galatasaray'ın açıklaması şöyle: son günlerde kamuoyunda yer alan oyuncularımızla ilgili transfer haberlerini dikkatle takip etmekteyiz. Kadrodaki her oyuncumuz, kulübümüz açısından önemli bir değerdir. Oyuncularımızın saha içi katkılarının yanı sıra aidiyetleri ve mücadeleleri tüm Galatasaraylıları mutlu etmektedir. Ancak üzülerek belirtmek isteriz ki, müteakip defalar teklifleri reddedilmiş olmasına karşın, bazı kulüplerin FIFA kurallarını hiçe sayarak, sözleşmesi devam eden oyuncularımızın temsilcileriyle yetkisiz görüşmeler yaptıkları tespit edilmiştir. Bu girişimler, futbolun etik değerlerine ve uluslararası kurallara açıkça aykırıdır. Galatasaray Spor Kulübü, oyuncularımızın iradesini ve huzurunu zedelemeyi amaçlayan bu tür etik dışı temaslar karşısında sessiz kalmamış, ilgili kurumlara gerekli ihtarnameler iletilmiştir. Sürecin en kararlı şekilde takipçisi olacağımızı vurgulamak isteriz.